Sonsöz T V'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Rabia Sultan Sadıç. on beş Aralık iki bin yirmi üç Ana Haber Bülteni ile en sıcak gelişmeleri aktaracağız. Yerine kayyum atanan Batman Belediye Eş Başkanları adayları Mehmet Demir ve Songül Korkmaz, bizim dönemimizde yapımı tamamlanan ve kayyum döneminde faaliyete geçen ihtiyaç sahibi aileler için ekmek ihtiyaçlarının yapıldığı ekmek fırını hurda fiyatına satılıyor yönündeki eleştirileri Batman Belediyesi tarafından yanıt geldi.
Yerine kayyım atanan Batman Belediye Eş Başkanları Mehmet Demir ve Songül Korkmaz'ın, bizim dönemimizde yapımı tamamlanan ve kayyım döneminde faaliyete geçen, ihtiyaç sahibi aileler için ekmek üretiminin yapıldığı ekmek fırını, hurda fiyatına satılıyor yönündeki iddialarına Batman Belediyesi tarafından yanıt geldi. Yanıtta, halihazırda ekmek üretim bandında yer alan ve arka takım olarak ifade edilen sadece tek bir parçanın ekonomik ömrünü yitirmesi.
Trende ulaşım kış aylarıyla birlikte yolcu sayısında da düşüş yaşandı.
Trende ulaşım kış ayları ile birlikte yolcu sayısında da düşüş yaşandı. Havaların soğumasıyla ile birlikte günlük dört yüz elli olan yolcu sayısı üç yüzlere düştü. Havaların soğumasıyla ile birlikte D D Y Batman Garı'nda yolcu sayısı yarı yarıya azaldı.
Bileyder Derneği'nin beşinci olağan genel kurul toplantısı seçimi yapıldı.
Bileyder Derneği'nin beşinci olağan genel kurul toplantısı seçimi yapıldı. Binatlı Köyü Kalkındırma ve Yardımlaşma Derneği Başkanlığı'na Behçet Gönül yeniden seçildi.
Berivan Korkmaz yedi yıldır ikamet ettiği İlur Mahallesi'nde muhtar adaylığını açıkladı.
Berivan Korkmaz, yedi yıldır ikamet ettiği İluh Mahallesi'nde muhtar adaylığını açıkladı. otuz bir Mart yerel seçimleri için muhtar adaylığını açıklayan üç çocuk annesi Korkmaz, bu mahallenin sorunlarının artık çözüme kavuşmasını istiyoruz. Bir kadın olarak bu sorunların çözümü için elimi taşın altına koymaya hazırım, dedi.
Batman'ın Gercüş ilçesi Şehit Kadri Yıldız İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan ve geliştirilen projelerle dört bin altı TÜBİTAK Fuarı açıldı.
Batman'in Gercüş ilçesinde Şehit Kadri Yıldız İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan ve geliştirilen projelerle dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı açıldı. Öğrencilerin hazırladığı on beş projenin sergilendiği fuarda konuşan Kaymakam Öztaş, en önemli yatırımın insana ve bilime yapılan yatırım olduğunu belirtti.
Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nı ziyaret eden Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran, trafik eğitimi alan öğrencilerle bir araya geldi.
Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nı ziyaret eden Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran, trafik eğitimi alan öğrencilerle bir araya geldi. Batman Valiliği himayelerinde Batman Belediyesi, Özel İdare ve Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile kurulan Batman Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nı ziyaret eden Kurtaran, uygulamalı çocuk trafik eğitimleri alan öğrencilerle buluştu.
Batman Valisi Ekrem Canalp, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Ankara'da düzenlenen Su Verimli Kentler ve Belediye Su Kardeşliği etkinliğine katıldı.
Batman Valisi Ekrem Canalp, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Ankara'da düzenlenen Su Verimli Kentler ve Belediye Su Kardeşliği etkinliğine katıldı. Batman Belediyesi'nin de aralarında bulunduğu Belediye Su Kardeşliği uygulamasına dahil edilen belediyeler arasında protokol imzalandı.
Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.